Süper Valinin oğlu belediye başkanı oldu. Tokat'ta Yazıcıoğlu dönemi başlıyor.
Rahmetli babam çıtayı çok yükseğe koymuş. İnşallah biz de o çıtayı daha da yükseğe çıkartmak için elimizden geleni yapacağız.
Vali Recep Yazıcıoğlu'nun oğlu Mehmet Kemal Yazıcıoğlu Tokat Belediye Başkanı seçildi. Mazbatasını alıp göreve başladı.
Rahmetli 36 yaşında gelmiş, 41 yaşında ayrılmış. Ben de 41 yaşında tekrar Tokat'ta idarecilik yapmayı nasip etti Rabbim.
Tokat'ta 1984-1989 yıllarında görev yapan efsane vali Recep Yazıcıoğlu'nun oğlu Mehmet Kemal Yazıcıoğlu Tokat'tan Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkan adayı oldu ve seçimi %50'nin üzerinde oy alarak kazandı.
Babamın ilk görev yerinde benim de böyle bir vesileyle ilk görev yeri olması hasebiyle de enteresan bir duygu.
Yazıcıoğlu belediye başkanı adaylığı sürecini anlattı.
Aktif siyaset son dönemlerde hiç düşündüğüm bir şey değildi. Sayın Devlet Bahçeli Bey'e nihayetinde bu görevi bana kendileri takdir gördüler, verdiler, aday gösterdiler. Biz de onu mahcup etmedik.
Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'na tıpkı babasına olduğu gibi Tokatlı vatandaşların büyük ilgi ve alakası var. O ilgi alakayı da Belediye Başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu geri çevirmiyor. Her gördüğü vatandaşla hasbihal ediyor.
Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'nun makamı babasının görev yaptığı valilik binasının hemen karşısında yer alıyor.
Bunu şimdi gelen kabullerde çok daha net görüyorum. Rahmetli ne kadar çok sevilmiş gerçekten. Yani inşallah bana da nasip olur. İnsanların gönlünde bir hoş seda bırakma imkanım olur diye düşünüyorum.